Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. <laughs> o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin içtikler. <laughs> ben ezelden beridim, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Küpremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatlim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dedi. Tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Merve dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varım alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda. Tamam. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim dinlemeli. O zaman veç ile bin secde eder varsa taşım her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Kışkırır ruhu cerret gibi yerden aşağı. O zaman yükselerek arşa değer belki tamam. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı ilah. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır yürü yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal.